Sungurlu'da leblebiciler önünde yolun karşısına geçmek isteyen yaşlı kadına otomobil çarptı. Çarpmanın etkisiyle yaralanan kadın 112 acil yardım ekiplerince Sungurlu Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Alınan bilgiye göre Selvi E. Alparslan Türkeş Caddesi leblebiciler önünde yolun karşısına geçmek istedi. Geçmek istediği sırada Haydar Y yönetimindeki 19 SP 497 plakalı otomobil kadına çarptı. Kazayı gören vatandaşlar polis ve 112 ekiplerine haber verdi. Çarpmanın etkisiyle yaralanan yaşlı kadın olay yerine gelen 112 acil yardım ekiplerince yapılan ilk müdahalesinin ardından Sungurlu Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.